Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi çam ağacıyla bir çiçek yapacağız arkadaşlar. Nasıl çiçek yapacağız diye soracaksanız da bu işte iğneleriyle bir şekilde bir çiçek yapacağız arkadaşlar. Yanımızda malzemelerimizde bir tel, çekiç, yapıştırıcı ve makasla kullanacağız arkadaşlar. Hazırsanız çiçeğimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar iğnelerimizi dallarımızdan ayıracağız arkadaşlar. Tüm dalları ayırana kadar bu işlemi yapın arkadaşlar. Bir yerde biriktirin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dallarımızı gördüğünüz gibi ayırdık yapraklarımızı. Geri kalanını çok kullanmayacağım arkadaşlar. Şimdi en kalın olan bölümümüzü çekiçle keseceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bununla çiçeğimizin sapını yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tellerimizle yaprak şekli yapacağız. Evet arkadaşlar, işte böyle bir yaprak yaptıktan sonra bunları böyle yapraklar yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telden yaptığımız çiçek şeklini tamamladık arkadaşlar. Bu da yaprak. Şimdi bunları dalımıza takacağız arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin iskeletini tamamladık arkadaşlar. Şimdi tellerin üzerine yapıştırıcı sürüp iğnelerimizi yapıştıracağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yaprağımızı çam iğneleriyle kapladık. Şimdi de çiçeğimizi aynı şekilde böyle çam iğneleriyle kaplayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi kurumaya bıraktık. Yapıştırdık ama ben pek beceremedim. Çiçeğe benzemiyor açıkçası. Böyle bir şey oldu. Ve dökülüyordu. Yani siz daha iyisini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Benimkisi pek olmadı. Böyle oldu. Ama güzel fikir yani arkadaşlar. Siz daha güzel bir şekilde etrafını yaprak biçimde kesebilirsiniz arkadaşlar. Üzerini boyayabilirsiniz de arkadaşlar. Süsleyebilirsiniz. Benimkisi pek olmadı, beceremedim. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha güzel olur tabii ki de. Benimkisi böyle oldu. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Bunu gidip ezeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çiçek yapımını pek beceremedim ama size güzel bir sürprizim var arkadaşlar. Bugün duvarın arasında bir kuş yuvası gördüm arkadaşlar. İçerisinde dört tane küçük güzel yavru kuş vardı arkadaşlar. Şimdi bunları ekranlarınıza getirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.